Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Yine çok yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bu videomda Gülmeme Challenge serisinin dördüncü videosundayım. Bu Gülmeme ve Challenge Brawl Stars videosu çok izlendiği için bir video daha çekeyim dedim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Hadi hemen videoya başlayalım.
Oğlum bunu. Bu adamı niye aldınız oğlum? Bu adam lanetli bir adam lan. Ya abi Allah belanızı versin ya. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Evet, selamımız çok komikti.
Of ya, yoldan hiç araba geçmiyor.
Görüyorsunuz şu ekran, ekrandakine.
İlk Cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan, Adnan Menderes. Recep Tayyip Kılıçdaroğlu. Abdullah Gül. Hatırlamıyorum vallahi.
Evet bak. Bak şimdi bak. Şimdi bütün sesi çıkardı. Arkadaki kadına bak şimdi. Kadın zaten bütün olayı gördü kanka. Zaten bütün olayı gördü. Açma yüzüne doğru. Açma yüzüne bunu.
Efsane bir bir oynayışı. yirmilik aldı ya. Öldü o ya.
Gözüme bir şey girmeye çalışıyor.
Ölmedi.
Aa, gözünden düşenlermiş.
Kapı kapalıymış. Artık açık.
Ağzınızı burnunuzu kırarım ha. Tamam güzel güzel. Ferhat bak vallahi
Ultim var keserim, gelme. Oğlum bak yeri
kesiyorlar. İster zengin ol ister fukara, her yemekten sonra yak bir sigara.
Brawl Stars'ta
Ortaya çıkan hoş görüntüler.
Mortis Dynamike'la takım oldu, çok hoş.
Şaka gibi abi. Gerçekten buna çüş mü denir, oha mı denir bilmiyorum ama.
Çok hoş bir görüntü.
Dünya rekoru kırıyoruz. Dünya rekoru kırıyoruz. Son dönemimizde dünya rekoru kırıyoruz. Tamam hadi sen çekil, beceremiyorsun. Hadi ben toplarım burayı. Hadi sen çık. Hadi.
Adam mı yok dedik birader?
Yan yan virajda koptu kayışlar göz kamaştı.
Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Video kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ne?
Anne! Efendim oğlum. Bugün okulda öğretmenimiz babamı çağırdı. Gökhan. Oğlum bunu kaç kere konuşmadık mı? Ya anne, çağıralım belki gelir. Anne. Bir gün de cennet babamı özlesin.
Bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinde süzerdi. Göz, sarılı. Titrettin beni, titrettin.
Anam.
İsmail abi. Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler öldü.
Şeker on iki buçuk yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Merhaba.
Merhabalar.
Öğrenciyiz galiba.
Evet.
Hangi bölüm?
Okumuyorum.
Yazık kafana.
Asansöre sıkıştık sersem.
Kaslarımla sıkıştım.
Gerizekalı.
Öpüşelim mi?
Ben masum kızım sersem. Annem kızar baba.
Kaslarımla kaldırdım.
Hangi tuşa basacağım?
Sakın kırmızıya basma.
He?
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanı. Sakın kaçma buraya.
O mel'un. Maşallah.
Ben
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Ben o kayıktakini çok merak ediyorum ya. Görmüş onu.
Bu cuma bir de
Dur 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 dur.
Adımı aldılar, kan kaçtı tenime.
Arkama baksana.
Demişti anam bana, buzda olsan erime.
Benim kimsem yok zaten. Beni yaralamak için değil de öldürmek için vursan benim işime yarar.
Kan kaçtı tenime.
Uzaktan mı adamsınız, adamlıktan mı uzaksınız aslanlar? Tam çıkaramıyorum, az yaklaşın bakalım. Bu kim be?
O mu? Eşkıya Faruk. Ne istiyorsun lan, ne istiyorsun?
Azrail'in işi çıkmış, beni yolla.
Yeah. Hold up, hold up. Right with you. Bad fuck up. Hold up, hold up.
For Bull, Barley, Rico, Mortis, and Frank.
Now hold on a second.
And that's it, guys. The moment you were waiting for. Rosa will be getting her first skin.
Ya.
And also her default model is...
Yes, yes. A few moments later.
Birdie, birdie, birdie.
Sayın Tuana soyadı bilmiyorum, Mortis soyadı bilmiyorum ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Mortis Bey siz. Evet. Sizi karı koca ilan ettim ki. Ya sen anlıyor musun? İstemiyorum, bırak.
Bırak! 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 Yardım edin! Yardım edin! Bırak! Bırak!
Yardım etsem mi acaba? Hayır, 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 hayır. Yardım etmem lazım. Yardım edersem onu kurtarabilirim. Ama yardım edersem... Yardım edersem... Bana kimse yardım edemez.
Ben alıştım sanıyorum. Ama her seferinde canım çok başka acıyor.
Kolet çöp. Kolet çöp. Lord Enzel.
Yapmaz.
Sorry noob.
Sorry.
Sen gider taş kalır, herkes gider kardeş kalır. O da gider. Ben gitmem.
İnanamıyorum! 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 İnanamıyorum!
Kanalı görmüyorum ben orada. Allah Allah. Bir dur kanal açılsın ne olduğunu göreyim.
Yazıklar olsun.
На старт. Внимание. Марш.
Raw.
Benim videolarımı niye izlemiyorsunuz? Ben o videoları süs diye mi koyuyorum ya? Girip izleyip beğensenize ya. Yorum yorum bir şeyler yapın. TikTok'un böyle özellikleri yok mu? Bu özellikler benim videolarıma kapandı mı? Kimse takip de etmiyor. Takip et tuşum mu bozuldu?
Он зовет меня в кино и ничего не говорит.
Şimdi senin İngilizce bildiğini kanıtlayacağım. Resime yirmi saniye bak. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi zamanının çaldım ha ha ha.
Piyangoyu biliyoruz.
Aman aman aman. Puh, puh. Aman aman. Eşeden hayır hayır hayır. Asla asla asla. Aman aman aman. Kurban olayım Allah'ım. Aman aman aman. Puh, puh. Öyle bir şey olmasın. İstemiyorum.
Beni biraz anlatsana. Ölürüm aşkına ya, ölürüm diyar diyar.
Dude, how do you feel? Selamun aleyküm. Aleyküm selam baba.
Baba benim.
Komik bir şey geliyor ama. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.